Çarşı projemizde şu an inşaatlarımız devam etmekte. Malatya Kent Merkezi'nde yapılan çarşı merkezindeki çarşı projemizde. Çarşı projemizde toplam 5076 bağımsız üretilecek. Şu an geldiğimiz noktada 99 bloktan oluşan inşaatımızın 70 bloğunun kazıları yapıldı. Bunlardan 29 bloğun temeli atıldı ve inşaatlar yükselmek üzere. Buradaki amaç özellikle Malatya'mızı bir an önce ayağa kaldırmak. Çarşıyı oluşturaraktan hem çarşı esnafımızdan mağdur olan çarşı esnaflarımızın işlemlerine başlaması, faaliyetlerine geçmesi ve vatandaşlarımızın alışverişlerini rahatça yapabileceği çok modern ve özel Malatya dokusuna uygun yapıların yapılması için planlama yapıldı ve bayram tatili girmek üzere hızla da inşaatlarımız devam etmektedir. Malatya genelinde bir vurgu yapmak istersem bakanlığımız TOKİ, Emlak Konut ve Yapı İşleri Genel Müdürlüğü, Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız aracılığı ile Malatya genelinde şu an toplamda 37.920 yapının bağımsız birimin ihalesi yapılmış inşaatlar devam etmekte. 37.920 bağımsız birimimizin inşaatları şu an ihalesi yapılmış ve inşaatlar devam ediyor. Bunların yanında şöyle bir belirtmek istiyorum. Rezerv alanlarımız da bunun içine dahildi, inşaatlar başlayanların içinde. Şu an rezerv alanlarımızda 3000'e yakın bağımsız birim için projeleri tamamlanmak üzere. Buna tamamlanmaz TOKİ'ye gönderilecek. Onların da inşaatları bayram sonrası çok kısa sürede başlayacağını umut ediyoruz ve bekliyoruz. Aynı zamanda rezerv alanlarımızda proje çalışmaları devam eden toplamda 24.723 bağımsız birimimiz var. Bunlar da önümüzdeki günlerde çok hızlı bir şekilde projeleri tamamlanıp TOKİ'ye göndermek üzere inşaatların başlamasını planlıyoruz. Bu verdiğim rakamların toplam totalde ise 65.496 bağımsız birimin üretilmesi planlanmaktadır. Rezerv alanlarımızdan bir değineyim. Rezerv alanlarımızda şu anda Akkent sitesi, Yakınca da 5 etaptan oluşan etabımız. İlyas Mahallesi dediğimiz <clears throat> sanayide bulunan <clears throat> inşaatımız ve çarşı projeyi biliyoruz zaten. Ve Saray Mahallesi'ndeki inşaatlarımız başladı. Saray Mahallesi inşaatlarımız bazı durumlardan dolayı biraz gecikme oluşsa da bayram sonrası hız alacak. Oradaki inşaatlarımızı da hızla devam ettirmeye başlayacağız. Şu an inşaat başladı ama orada diyafram duvar yapılmasından kaynaklı alanın tamamen boşaltılması gerekiyor. O biraz sürecimizi tıkamış durumda. Esnaflarımızı da mağdur etmeme için uygun bir alan belirledik. Şu an Millet Bahçesi'ni Büyükşehir Belediye'miz ve Sayın Valimizin destekleriyle Millet Bahçemizi ve Millet Bahçemize giden güzergahta konteyner çarşı oluşturaraktan kışla esnafımızı oraya taşımak üzere Kışla Caddesi ve Fuzuli Caddesi'nde bulunan Saray Mahallesi'ndeki Merkez 2 diye adlandırdığımız proje alanımızdaki inşaatımızı bayramdan sonraki ilk günden itibaren çok hızlı bir şekilde yürütmeye çalışacağız.